Yum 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 yum.
Bir, iki, üç, dört ve beş. Çok fazlaymış.
Wow!
Bir tane versene. Hayır, zaten az var. Ne kadar cimri bir çocuk. Beş kinder yetmiyor bile. Bir, iki, üç, dört. Acaba beşinci kinder yumurta nerede?
Hmm.
Şeker mi yiyorsun? Bir tane versene. Hayır, hepsi benim. Çok cimrisin. Bir, iki, üç.
No!
Dördüncüsü nerede? Herhalde kayboldu.
Wow!
Çok tatlı.
Yum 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 yum.
Uh-oh.
Baba!
Ne?
Hmm.
Platon bekle. Ne istiyorlar?
Hmm.
Kimseye vermem.
Hmm.
Sadece bir tane kinder kaldı.
Hmm.
Şimdi anladım. Cimri olmak gerçekten kötü bir şey. Gidip paylaşacağım.
Hmm.
Çok özür dilerim. Bir daha cimrilik yapmayacağım.
Yummy. Yum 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 yum.
Teşekkürler.
Al, düşürmüşsün.
Sizlere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olun ve beğen tuşuna basın. Görüşmek üzere.